Polisler beni darlıyor memur.
Memurdayım.
Ben alkol götürdüm. Sen konuşma alkol.
Çalar şarkı fonda poçi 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 pow. Tüm gece piyasa kafam çok iyi çok iyi çok iyi çal. Beatler fonda kafam gibi bomba. Hatunu gördüm dedim hayat onda. Poçi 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 pow. Cefret organize baba bomba. Eskiden yıldız kayarken dilek dilerdim. Yıldız benim artık ben kayarım. Bu rapçiler harbiden de kep hep. O yüzden ben de kol bütün eller sağdan sola. Salla kalça sağdan sola. Tüm Türkiye ses ver. Ses ver. Sigaralar soldan sağa.
Bütün eller sağdan sola, bütün herkes sağdan sola, sigaralar soldan sağa. Ha, kuralları bileceksin. Kim olduğumu sor onlara, taşak miras torunlara. Benim forma 10 numara. Ha, rütbeni bileceksin. Onlar konuştu baba yaptı, onlar ne derlerse desinler. Gezdik birazcık seni gördük, senin triplerini yesinler. Abisinin kardeşi Faça Furkan, bastım size hem de ilk turdan. Hadi siktirin gidin buradan, senin gidişlerini yesinler.
Elimde
Latte, N'Golo N'Golo, Kante, gülüşüm sahte, sahte, N'Golo N'Golo, Kante. Gelin konsere hadi çıldırın, gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi, tek çaremiz Aziz Yıldırım. Bütün eller sağdan sola,
Salla kalça sağdan sola.
Sigaralar soldan sağa.
Poçi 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 pow. Çalar şarkı fonda poçi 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 pow. Tüm gece piyasa kafam çok iyi çok iyi çok iyi çal.